Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Lavinia şiirini dinlediniz. Bu güzel şiiri yazan Özdemir Asaf'ın hayatı ve edebi yönü hakkında kısa kısa bilgiler verelim. Özdemir Asaf 11 Haziran 1923'te Ankara'da doğmuştur. Hamdiye ve Mehmet Asaf çiftinin çocuklarıdır. Halit Özdemir Aron adını kullanır. Mehmet Bey'in ölümü üzerine İstanbul'a dönmüşlerdir. Eğitimine Galatasaray Lisesi'nin ilk kısmına girerek başlar. 1941'de 11. sınıfa başlayacağı zaman ek bir sınava girerek Kabataş Erkek Lisesi'ne geçer. 1942 yılında da buradan mezun olur. Sırasıyla Hukuk Fakültesi, İktisat Fakültesi ve Gazetecilik Fakültelerine giren Özdemir Asaf hiçbirini bitirmeden eğitim hayatını sonlandırmıştır. Bu dönemdeyken Tanin ve Zaman gazetelerine çeviriler yapmıştır. Özdemir Asaf hayatı boyunca iki evlilik geçirmiştir. İlk evliliği Sabahat Hanım ile olmuştur. Sabahat Hanım'ın evliliğiyle Seda adında bir kız çocuğu dünyaya gelir. İkinci evliliği olan Yıldız Moran ise bu evlilikten 3 çocuk, Gün, Olgun ve Etkin adında 3 oğulları olur. Özdemir Asaf'ın edebi yönüne bakacak olursak ilk yazısını 1939'da Servet-i Fünun'un Uyanış dergisine yayımlanar. Daha sonra 1950'de İstanbul'da Sanat Basım Evi'ni kurar ve 1955'te Yuvarlak Masa Yayınları'nı kurarak ilk şiir kitabı olan Dünya Kaçtı Gözüme'yi aynı yıl yayımlar. Şiirleri Dünya Kaçtı Gözüme, Sen Sen Sen, Bir Kapı Önünde, Yumuşaklıklar Değil, Nasılsın, Çiçekleri Yemeyen, Ben Değildim, Bugün ve Bugün, Benden Sonra Mutluluk, Çiçek Senfonisi, Sen Bana Bakma, Ben Senin Baktığın Yönde Olurum, Yalnızlığa Övgü. Özdemir Asaf sadece şiirle yazmamıştır. Diğer alanlarda da eserleri mevcuttur. Yuvarlağın Köşeleri 1 ve 2 özdeyişleri, Dün Yağmur Yağacak öyküsü, Özdemir Asafça ise denemesidir. Özdemir Asaf denince tabii akla şairliği gelir. Özdemir Asaf'ın şairliğini kısaca özetleyecek olursak, Etkileyici bir dille şiirler yazmaya çalışır. İkinci kişi yani sevgiliye duyduğu aşk özlemi anlatır. Kısa şiirler yazmayı tercih etmiştir. Genelde şiirleri dörtlük ve ikiliklerden oluşur. İyi bir hiciv ustasıdır. Döneminin toplumsal olaylarına değinmiş ve onlar hakkında şiirlerde kaleme almıştır. Ayrılık, sevgi ve ölüm temalarıyla hayatının son dönemlerinde şiirlerine kaçma arzusu, umutsuzluk, tedirginlik yoğun olarak işlediği temalardır. Özdemir Asaf'ı genel olarak özetleyecek olursak, şiirlerinde çarpıcı sözleriyle çarpıcı anlamlar üretmek amacında olan şair, bu amacına kısa şiircikler içinde ulaşmaya çabalamıştır. Bu şiirlerinde de toplumla ayrışan, çatışan, uyumsuz ve farklı düşünen bir şairin bakış açısı görülmektedir. Özdemir Asaf hayatı ve edebi yönelik kısacası böyledir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.